Anne!
Ay gece tamamlanana kadar burada mı kalacağız? Artık gidelim hadi, tamam yeter.
Ya şu Fikret'i arıyor gözüm, bir görsem gideceğiz de.
Daha yeni geldik. Niye gidiyoruz?
Ya ne olur bak, o kadar hazırlandık, süs yaptık. O kadar da sıkıcı değil aslında, görmen lazım yani neler var.
Evet, evet. Üstelik doğru dürüst bir kutlama da yapamadık. Bu kostümler de zaten boşa gitti. Hadi gidelim bir yerde kutlayalım. Buyurun.
E çocuklar?
Ya ama çocukları ilk defa yalnız bıraktık. Ya ne olacak şimdi, vicdan yaptırmayın.
O en son yaşadığınız ta kumarhanelerden başlayıp karakolda biten uzun gece kesmedi galiba.
Ya aslında o kadar uzun değil. Tam eğleniyorduk, dans bile edememiştik ki bir anda kendimizi karakolda bulduk. Ama telafi edeceğiz değil mi anne? Yapalım olmaz mı? <laughs>
Lan neredesin be oğlum?
Anne.
Ya Erdal Bey aradı da şimdi benim ilgilendiğim bir müşteriyle beraber yemekteymiş. Beni çağırdı, onların yanına gideceğim.
Yeni mi aklına gelmiş bu saatte?
Spontane şeyler abi. Oluyor biliyorsun sen de.
E, ailemle yemekteydim deseydin aşkım sen de.
Vallahi sevgilim umarım sen maruz kalmazsın ama maaşlı çalışan olunca o kadar kolay olmuyor tabii reddetmek. Neyse ben geçiyorum, siz de fazla geç kalmayın. Evde görüşürüz.
Evet, bakar mısın? Sıkmayın canınızı, bu da bahane olur. Birer tane daha içer, kaçarız değil mi? Hadi bakalım.
Alalım, alalım. Oh.
Al bakalım. Al bakalım.
Hadi bakalım. Dansçılara.
Bir de gecelere akalım diyordun. Kalkamıyorsun bile be. Anasın sen, ana.
Çocuğum kullanma bana öf öf. Öyle de sürünüyoruz, böyle de sürünüyoruz işte. Yan çizdin hemen.
Çizerim tabii. Allah Allah. Fikret zaten ekmiş, kaçmış, gitmiş. Ne yapacağım ben? Gariple baş başa diz dize eğlenecek miyim? Allah Allah. Benim aklım Fikret değil zaten. Ne haltlar yiyor bu çocuk.
Çalışıyordur.
Hmm. Tabii tabii. Fikret. İnşallah.
Hı.
Sen geleceksin değil mi bizim kamp Fatih'ini karşılamaya?
Geleceğim tabii. Özledim. İki hafta olacak neredeyse. Hemen ne yaptım biliyor musun? Bütün işlerimi yarına topladım. Derslerimi falan. Sen de işlerini ayarlayabilirsen baba oğul emrinize amadeyim. Çok güzel. Biraz özel zaman geçirelim onunla. Şimdi o yazık hala karnı ağrıyor gibi geliyor bana biliyor musun? Bizi yazla paylaşmak zorunda kalmasın hemen.
Paylaşmasın tabii. Paylaşmak istemiyor olabilir.
Hmm. Kime çektiyse artık.
Allah Allah. Yine bana geldi döndü dolaştı. Ben oğlum hak veriyorum. Tamam, paylaşmak zorunda değil.
Ya Faruk kötü örnek oluyorsun resmen çocuğa. Şu garip meselesine de artık alış rica edeceğim yani. Ha. Ay her müziğe dans edesim var yemin ediyorum. <laughs> Kalk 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 hadi kalk. Ay, cin gibiyim ben şimdi. Bir çarparım görürsün.
Gel çarpsana. İşte.
<laughs>
Gel bakayım buraya. Gel çarp bakalım. Aman.
Üf üf. Sesten nefret ediyorum.
Alo.
Abi. Ya e, a, a, abi biliyorum saat çok erken ama ben de zor ettim bu saati. Sahildeyim. Bir gelir misin konuşalım? Yalnız kimseye renk verme. Gizli kalsın.
Ne oldu?
Sakin ol, bir şey yok. Ee, korkacak bir şey yok yani. Bekliyorum.
Kim?
Fikret. Korkacak bir şey yok. Gizli kalsın. Gelince anlatacağım dedi. Buyur bakalım.
Günaydın.
Günaydın. Ay en erkenci ben miyim?
Ha.
Annem nerede?
Ee, Esma Hanım bugün erken çıktı. Garip Bey gelmiş aşağıya da beraber kahvaltıya gidecekler.
Fikret peki o lavaboda mı?
Yo, evde değil galiba o. Dur ben sana bir çay koyayım.
Olur, Faruk'u beklerken içerim.
Tamam.
Günaydın.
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 E nereye böyle erkenden? Daha kahvaltı yapmadınız. Ben beş dakikaya hazır olurum.
Ee, e, ben ofisten önce bir yere uğrayacağım da o yüzden erken çıkıyorum. Ee, sen taksiyle gidersin.
Faruk, Fikret'i gördün mü sen? Ya erkenden çıkmış, ben görmedim de.
Ee, şey ya Fikret, e, dün bir tane müşterisi vardı ya onun. Ona bir dosya hazırlayacakmış galiba. Dün gece e, şey yaptık, denkleştikçe erken çıkacağını söyledi bana.
Hah, otur sen. Şöyle kahvaltı etmeden çıkılır mı? Hadi bakayım. Çayını iç güzel.
Eşek herif ya, bana yalan falan söyletiyor. Ne gizliyor benden? Bu başka kadın falan mı var acaba?
Ay saçmalama Faruk. Allah Allah, sabahın köründe arayıp da abi gel sana kız anlatacağım mı diyecek. Delirdin herhalde. Ya herhalde bir şeye ihtiyaç var çocuğun. İşle ilgilidir belki, bir fikrini soracaktır. Bir sakin. Hemen öyle horozlanma.
Allah Allah. Dünyanın en sabırlı adamıyım. Ne horozlanacağım ben ya? Hadi öptüm.
Allah kahvaltıya bak. Öldüm açlıktan. Annem nerede?
Garip Bey'le kahvaltı yapacakmış onlar. Nurgül abla söyledi.
Aa.
İyi bari Faruk'un aklına gelmedi sormak.
<laughs>
Süreyya.
Hı.
Fikret'in aklı gene bir şeylerden karıştıysa sen bana bunu söylersin değil mi?
Hı hı. Kesinlikle saklamam. Böyle bir şey hissetsem ya da bilsem ilk sana gelir söylerim. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bence asla öyle bir şey yok. Yani daha önceden yaptığı kabahatleri telafi etmekten başka bir şey düşünebildiğini düşünmüyorum. Sen kendini üzme böyle şeylerle. Takma hiç kafana.
Üzmüyorum ben zaten kendimi bir şeye. Zaten benim kafamı kaşıyacak vaktim mi var? Benim kendimi düşünecek vaktim yok. Fikret'i mi düşüneceğim? Artık o çabalayacak biraz.
Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Ya eskiden de çok güzel bir kadındın ama şu an... Ya sanki başka bir şey var İpek, parlıyorsun.
<laughs> Biliyor musun ben de öyle hissediyorum valla. Daha iyi hissediyorum kendimi.
Hı?
Sen de her zaman çok güzel bir kadındın da. Ama işte şimdi yazı emzirmek, işte Faruk'un işleri bilmem neleri. Ay, bayağı bir bakımsızlaştın. <laughs> Ne bu halin senin? Ne yapacağız biz seni böyle? Toparlarsın ama sen kendini, değil mi? Süreyya'sın sen. Geçer bunlar da. Neyse ben Fikret'i bulana kadar işe vereyim kendimi biraz. Yoğunluktan ölüyorum zaten. Hadi bay bay. Ay.
Bırak.
Artanı içiyorum ben. Dert yok.
Kız bırak ben sana koyayım. Aa.
O fiziğe şekerle içmek.
Hmm, şekerli içilir o. Hadi sana afiyet olsun.
Sağ ol. Bir öpüyor, beş ısırıyor yahu. Nasıl kadın ya?
Fikret?
Tamam, e, sakin ol abi, şey değil.
Ne oldu oğlum?
Anlatacağım.
Oğlum gelene kadar öldüm öldüm dirildim, uzatma hadi. Mesele ne?
Hala. Yani as- aslında e, lehimize bir şey. Yani korkacağım bir şey yok da. Yani ben Ülfet'i hayatımızdan nasıl çıkarız diye bir yol ararken hiç beklemediğim bir yere çıktım. Kendim halledeyim istedim. Ne bileyim yani. Yani yaptığım hatayı düzeltmek istedim. De şimdi hani tamir ederken tekrar bir hata yapmak istemiyorum.
Akif'le bu banyo toplantılarınız. Bu muydu mesele? Ülfet'le Adem'in ilişkisine mi, o Sedef denen kadını sana anlattıklarına mı, hangisine şaşıracağımı şu an bilemedim. Sen peki Adem'le Ülfet'i öğrendiğinde neden bana daha önce haber vermedin?
Kolay olmuyor abi. İnsanın yani hele ki abisine sen başından beri haklıymışsın demesi çok kolay olmuyor. Başından beri süzme salak yerine konan benmişim demek. Bilmiyorum. Kendim halledebilirim. Kendim halletmek istedim. Belki bir açıklarını bulurum dedim. Belki köşesinden böyle bir kahramanlığa da iliştiririm. Dedim ama olmadı. Önüme bu kadar büyük bir bomba düşeceğini tahmin edemedim.
Süzme salak. Bazen. Öngörülemez. Yani. Ara sıra baş belası.
Tabii ki. <laughs>
Ama biz senin hiçbir zaman yetersiz olduğunu düşünmedik.
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Her şey için özür dilerim.
Oğlum şu hayat denen maratonda, şu hayat denen maratonda sen her zaman benim yanı başımda koşan olacaksın, tamam mı? Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Ne benden sana ne de senden bana kurtuluş yok. Ama şu yaptığım var ya oğlum, şu yaptığım var ya. Şu yaptığım var ya bana gelmen. Ah be oğlum. İşte böyle ara sıra abin olmama izin ver lan. Senden tek istediğim bu. Bu. Hepsini halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz.
Ağladım, kimseye söyleme. Bak emin misin tek başına konuşmak istediğinden?
Bu zor bir durum. Yani kazara birini öldürmüş bile olsa bu ağır bir durum. Şimdi ikimiz gidersek bu şantaj gibi durur. Ben onların dilinden konuşmak istemiyorum. Ben bir gideyim oraya. Tamam mı? Fikret.
Ya yeter, ömürlük sarıldık tamam.
Fikret, oğlum Faruk aramış beni. Toplantıdaydım, sessizde kaldı. Şimdi bilerek inadına açmadım sanacak sana bir şey dedim mi? Ha, buraya mı geliyormuş, ne olacak? Ne gülüyorsun lan? Manyak mısın, nesin? Bir şey dedim mi sana?
Vallahi bak sinirim bozuluyor. Yemin ediyorum sinirim bozuluyor.
Ya benim sinirim daha bozuk mu? Şey, bu Ülfet'le konuşmuş mu, ne olmuş?
Kendisine sor.
Vallahi mı?
Hoş geldin abi gel. Ne oldu, nasıl geçti?
Abi.
Ne oldu abi anlatsana.
Ah, ne olsun işte konuştum. Bir şey diyemedi yani. Artık vicdanına bıraktım. Bu alıcıyla görüşmesini istedim tekrar yeniden. Garip Bey'e de haber verdim. Bakalım artık masada hallolacak her şey.
Nasıl yani ya? Böyle oturup sakin sakin dinledi mi sadece?
Oğlum Faruk şimdi öyle bir konuşmuştur ki onunla. Konuşmuştur.
Neyse ben bir geçerken uğrayayım dedim de bizimkileri bırakacağım. Evde görüşürüz, tamam mı?
Tamam abi, tamam görüşürüz.
Abi biz...
Sen hiç konuşma. Sen de sonra görüşeceğiz. Zamanını bekle. Tamam mı?
Eyvallah. Eyvallah.
Neyse bitiyor bu kabus.
Venedik alternatifte de tamam. Değil mi? Siz de bir kaçamak yapıp balayı tazelersiniz artık.
Değil mi? Ay ne iyi olur ya. Öyle bir şey yapabilsek fırsat bulup da. Fikret de vallahi böyle söyleyip duruyor.
E tabii canım. Adam haklı. Yani bu kadar zorlu bir süreçten geçtikten sonra biraz moral yükseltmek lazım.
Aynen.
Sizinki de ne büyük şans.
Ne açıdan?
Yani her açıdan. Yani böyle bir virajı dönerken sağlam durmak önemli.
Öyle vallahi. Biz bayağı sağlam durup tam yol ileri.
Gerçi siz liseden beri tanışıyorsunuz zaten değil mi? O da ayrı bir şans. Zaten bütün iyi ilişkiler böyle sağlam dostluklar üzerine kuruluyor. Ama siz lisedeyken beraber değildiniz sanki.
Yok. Yani o zaman sevgili değildik. Ama Fikret o zamandan aşıkmış bana.
Hadi ya.
Ben bilmiyorum tabii. Fark etmem için de bayağı bir uğraştı.
Hı hı.
Fark ettikten sonra da sonuç belli. Evlilik.
Aşığa malum olurmuş.
Pardon. <clears throat> Efendim?
Alo, müsait miydin?
Hı hı. Ee, çalışıyorum. Acil değilse... Acil değilse sonra arayayım ben seni.
Ha, yok şey, e, öyle haber edeyim dedim bir. Hani akşamdan beri görüşemedik. Belki merak etmişsindir. Önemli bir işim vardı da.
Yok, bilmez miyim? Artık o kadar tanıyorum ben seni, değil mi aşkım? Okan yanımda bu arada. Selam var onun da sana.
Anladım, konuşamıyorsun. Tamam, sen de selam söyle. Şey yapayım mı? Gelip alayım mı seni?
Yok. Tamam. Evde görüşürüz biz. Hadi bay bay. Ben de seni çok seviyorum. Selam var bu arada sana. E, tamam, devam edelim mi biz?
Evet. Şimdi.
İyi akşamlar herkese.
Ne bu?
Tatlı ya, canım çekti, öyle alayım dedim. Vay yakışıklı! Gel bakayım buraya.
Amcam be, amcam.
Aa, senin koçum. Aa, çok ağırlaşmışsın.
Evet, sofra hazır.
Hadi.
Hadi buyurun.
Nasıl geçti
Hadi bakalım, hadi.
Hı.
Taşırken de doydum da. Hem dışarıda da çok yedim. Ben bugün yemesem olmaz mı?
Ee, bilmem, babaannene soralım. Olur mu bugün affedelim öyle?
Olsun bakalım, olsun.
Ben birazcık arkadaşla konuşup geliyorum.
Ne oluyor?
Emir'de bir şey var. Bir şey var. Ne oldu?
Ne, aşık mı oldu?
Yok canım, sen de bacak kadar çocuk.
Olmuş olmuş.
<laughs> Bilmiyorum öyle şey.
Ne aşık?
Ne?
Hiç sormayın, hiç sormayın. Çok derin bir mesele.
İlk aşk. Hadi canım.
Derin mi adı?
Derin mi adı?
Var bir şey dedim ben sana.
Derin. Tanıştın mı? Gıcık mı?
Yok canım, sen de ne gıcık olacak küçük çocuk.
Gudubet mi?
Gudubet. Büyümüş küçülmüş gibi. Acayip bir şey. Tabii Allah'ım.
Olsun ya.
Anne, senin gelinin geliniyle ilk imtihanını verdi bugün.
Ne yaptın?
Anlatılmaz yaşanır.
Süreyya, bak sen kaynanandan çok çektin. Başkasına çektirme yavrum.
Ya bak terbiyesize bak.
Ay Anne.
Rahatsız olmayın lütfen. Rahatsız olmayın. İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Buyurun, hep beraber olsun.
O yediden sonra yemez, formunu koruyor.
Oturun. Ben sizi fazla meşgul etmeden güzel haberi verip gideceğim. Alman bir şirketle ortak oluyoruz. İmalatı buradan yürüteceğiz.
Hayırlı olsun.
Sizi ilgilendiren kısmı şu. Bu iş için bize büyük bir arazi lazım. Siz de razıysanız payınızı alarak çözmek istiyorum bu meseleyi. Kabul ederseniz hemen yarın tapuda işlemleri halledelim.
Yarın da olmadı o iş vazgeçtik mi diyeceksin? Onun için mi yapıyorsun bunu?
Bu sefer aksilik çıkmayacak, garanti ederim. Kısa süreli de olsa hayatımda olmanız güzeldi. Kaybettiğimiz zaman için kendi payıma özür dilerim sizden. Ne yazık ki şu an <laughs> daha fazlası gelmiyor elimden. İyi akşamlar size.
Bir dakika, ne, ne oldu şimdi? Satıldı mı yani arazi?
Ee, ne oldu birdenbire bir şey oldu.
Sen var ya çok iyisin. Vallahi çok iyisin.
Ne oluyor size? Siz bizden daha fazla şey mi biliyorsunuz?
Anlat. Anlat abi.
İpek, ya yapma bak böyle. Ben zaten olanları sana anlatacaktım biliyorsun.
Neyi anlatacaksın Fikret? Ne gerek var zaten bana anlatmana? Niye zahmet edesin? Ben duyuyorum sağdan soldan. Süreyya da ne kadar güzel müdahale etmiş. Tamam.
Ya her şey daha çok yeni. Ben de dün gece öğrendim zaten. Sabah da...
Sabah da ne yaptın? Benden gizli gizli gittin abinlerimi aradın.
Abimleri aramadım İpek. Abimi aradım. Süreyya'yı ben dahil etmedim.
Gerek yok. Gerek yok zaten buna. Faruk demek Süreyya demek. Onlar zaten tek kişi gibiler. Bu evde çift olamayan biri varsa o da biziz zaten Fikret.
O kadar yanlış anlıyorsun ki. Ne olur rica ediyorum bak bütün bu olanların içinde kalkıp şuraya takılma gözünü seveyim ya. Ne olursun İpek ya. Allak bullak bir gün geçirdim zaten yapma.
Ay kıyamam. Allak bullak oldun demek. Ben allak bullak olamıyorum ama. İki çocuğum var. İkisi de bebek. Bir odanın içine tıkışmaya alışmaya çalışıyorum. Kocam desem bir var bir yok. Beni ne zaman kabul edeceği, ne zaman dışlayacağı, ne zaman sevip sevmeyeceği hiçbir şey belli değil. Ama ben allak bullak olamıyorum. Bu evde bu kontenjan sana ayrılmış durumda çünkü. Ben kadınım ya. Böyle zor durumlarda süper güçlerimiz falan olduğunu düşünüyorsunuz herhalde siz. Ay bırak Allah aşkına ya. Ben bir elimi yüzümü yıkayacağım.